Hani mesela şöyle söyleyeyim, belki ben hani biraz daha açayım. Pitagoras'tan beri biliyorsunuz. Hani Pitagoras diatonik gam, hani ikili bir şeyi ortaya çıkarıyor. Daha sonra işte kontrpuan var biliyorsunuz Bach'ta. Ben şimdi dışarıdan biri olarak söylüyorum. Şu an birisi beste yaparken, bir müzisyen, böyle hani onun ilhamını engelliyor ama biraz matematik ve ses bilimine girmesi.
Buna yanıt bulamayacağım <laughs> maalesef.
Peki, tamam.
Çünkü yani ses bilimi ne bilmesi lazım tabii yaptığı beste ama hiç bilmeden de yaratan büyük dehalar var. Yani
İçsel olarak biliyorlar belki.
Şimdi şu an
Eğitim görmeden içsel olarak yaratılıştan gelen.
içsel olarak evet onlara vahiy oluyor zaten. Yani büyük sanatçı adını bırakmış sanatçı o.
peki biraz daha açayım. Hani şu an atonal bir dönem diyoruz yani çok tonlara bakmadan böyle hani daha duyguya dönük, daha serbest besteler, biliyorsun deneysel müzik var, minimalist. Ben bunları da çok takip ettiğim için.
Çünkü müzik öyle tabii tamamen size çok örnekler çalmak isterdim.
Evet.
Çünkü ben de çok haşır neşirim onlarla.
Aha.
Ve tabii ki yani atonal müzikten sonra bugün o kadar çok genç besteci çıktı, o kadar yepyeni şeyler yapıyorlar ki artık onu bir kere elektronik fevkalade girdi müziğe.
Hı hı. Tabii.
Yani elektroniğin girmesi ses dünyasını çok değiştirdi. O artık besteci sabahleyin kalkıp uyanıp da acaba ne bestelesem demiyor.
Hı hı.
Onun önünde elektronik bir tane klavye, onun başında o ses o sesini oturdu, o renk o renge bilmem ne oldu.
Bir oradan.
Böyle bir dünyası var artık bestecinin.
Yani o melodik kalıpları da bir parça alıyorum. Daha da kolay.
Artık melodik kalıp diye bir şey yok zaten. Yani o pam pam pim pam yok. Pam pim pam pam gidiyor. Bittiğini bile anlamıyorsunuz eserin.
Güzel tamam.
Tamam.
<laughs> Evet.
Evet. Evet.
Abi o zaman ruh var mı acaba?
Soru varsa lütfen ayağını.
Efendim?
Ruh var mı acaba o zaman müzikte?
Ruh.
Yani ruh, ruh.
Ha, ruh var mı?
Ruh var mı? Yani hani siz çok daha iyi bilirsiniz. Ben
Bu çağın ruhu öyle. Numan Bey, bu çağın ruhu öyle.
evet, çağın ruhu dediğiniz gibi ama
Her şeyde yani şiirinde ruh var mı? Yani bu çağın Bilmiyorum.
Aşkın yok ki ruh.
Gene de dönüp dolaşıp ruh ararsak eskilere bakıyoruz. Ama bu da biz yapıyoruz. Genç kuşak hiç öyle değil. Yani artık bütün dünyada çalınıyor. Bir Zeynep Gedizlioğlu diye bestecimiz var. Şu anda Almanya'nın ortasında. Bütün ne kadar ödül varsa alıp götürüyor. Ben bu yeni yaptığım baskıya dünya kadar genç Türk bestecisi ekledim. Ve onların eserlerini dinleyerek ekledim tabii. Evet, ruh var. Bir yerde buluyorsunuz. Yani onları dinlerken üst üste düşünce tarzlarına giriyorsunuz ve evet ben bunu almalıyım diyorsunuz. Yani Zeynep'e hayranım. Hatta kitabın bitiş sözünü, en arka sözünü Zeynep'e yazdım. Genç bir Türk bestecisi olarak dünyanın ortasında yaşıyorsun ve sırtını dön dedim şeye, eski çağlara, yeni müzik nereye gidiyor diye bir şey yazdı ona. O kadar absürt bir şey yazdı ki anlamam için 5 kere okumam gerekti. Bu onun müziği de böyle düşünüyor işte, o müziği de dedim bırak kalsın. Evet, ruh o.
Peki.
Ben size söyleyeyim.
Oradan bir soru geliyor.
Buyurun.
Bu arada Zeynep kim? Onun soyadını alabilir miyim?
Zeynep Gedizlioğlu.
Çok teşekkürler. Evet.
Ben sizin favori bestecileriniz hangileridir? Favori besteler hangileridir? Onu öğrenmek istiyorum.
<laughs> İşte bu, bunların hepsi, hepsi, hepsi.
Yok, mutlaka daha çok sevdiğiniz beste ya da besteci vardır yani.
Çağdaş bestecileri çok seviyorum. Yani çağı çok çok takip ediyorum, nereye gidiyor.
Klasiklerden.
Yani isterdim size çağı anlatayım. Mesela İlhan Mimaroğlu çok enteresan. İlhan Usmanbaş müthiş bir besteci. Şu anda 101 yaşında ve yaşamakta. Ben bu yeni kitabımı da onun ismine adadım. Ve kendine söyledim. Kitabı size adıyorum. İcazetiniz var mı dedim. Bir an durdu. Ne zaman çıkar kitap dedi.
Yetişecek mi bakalım?
Ve ben şöyle elimi tuttu, ne zaman çıkar? Vallahi 2 aya kadar çıkacakmış dedi.
Görmek istiyor.
Müthiş seviyorum, müthiş yani onun o sevgiye ihtiyacı yoktu ki yani koskoca İlhan Usmanbaş.
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet.
Plastik sanatları tarihinde Doğu mesela soyuttur, Batı somuttur. Hep öyle biliriz. Müzikte de var mı böyle bir şey? Yani Doğu ile Batı arasında böyle bir bıçakla kesilmiş gibi.
Şimdi o eskiden vardı herhalde çünkü hepsi birbirinden etkileniyor.
Yani ritimde.
Yani Batı Doğu'nun ruhundan etkilendi. Doğu da Batı'nın tekniğinden etkilendi. Hepsi İç içe gelişiyor. Yani o kadar çok Çinli, o kadar çok Çinli ve Japon ve Koreli besteci var ki anlatamam size. Bütün şu anda müzik dünyasını hegemon yapıyor.
Yok, ben bundan önceki, şimdi zaten hepsi bir oldu da, yani geçmiş dönemden bahsetmiştim.
Olmaz mı?
Geçmiş dönemde Doğu soyuttur mesela, Batı somuttur hep.
16. yüzyıl.
Yok yani
Öyle bir şey diyemem.
Geçmişte böyle bir şey yok, müzikte yok.
Debussy'nin çok şeyleri var mesela doğudan etkilenmesi falan çok örnekler.
Geçmişte müzikte Debussy de oradan etkilen ama o da empresyonizmden
Tek sesli
Evet, evet.
20. yüzyıl başı.
Evet. Yani öyle evet, çok geçişli.
Evet.
Başka bir soru? Evet.
Kilisedeki çok önemli aslında Gregorian dansları.
Fazıl Say'ı nasıl buluyorsunuz? Bu çağdaş besteciler içinde Fazıl Say'ın yerini nasıl görüyorsunuz?
Soru.
Hı.
Fazıl Say'ı tabii iyi bir piyanist, çok iyi bir piyanist. Besteciliği piyanistliği kadar iyi değil, onu söyleyebilirim. Çünkü çok yalın şeyler yapıyor. Artık hiç onun modası kalmayan o piyanonun içinden tıp tıp telleri çekmesi falan, yani tamam öğrendik. Ama onun dışında bilmiyorum, çok iyi bir şey yaptı. Yani çok iyi tanıttı kendini, iyi bir çevre edindi, iyi bir destekleyici kitlesi var. Tabii ki öyle insanlara da çok ihtiyacımız var. Ama madem bu kadar yetenekli bir insan, madem bu kadar değerli bir piyanist, o zaman o eserlerini de öyle çok fazla öne sürmesi gerekmiyordu bence. Ama bu şey meselesi yani, Fazıl da biliyor benim bu fikirlerimi, onun için rahat rahat söylüyorum.
Evet, lütfen başka soru.
Teşekkür ederim.
Farklı bir
Aslında ben Fazıl'ı seviyorum. Çünkü çok kendinden veriyor çalarken siz de onunla yaşıyorsunuz.
Kimisine de çok sinir geliyor. Onun o hareketleri devamlı bizim yapması filan, o şu hareketi.
Asıl ama öyle kendine bağladı insanları.
Öyle bağladı, tamam, evet.
Evet. O yüzden hoş.
Şimdi ilk zamanlar belki biraz değişik bir işi yapayım diye yapmıştı. Şimdi alıştı, onun içine girdi.
Evet. Farklı bir soru. Ben bu arada yani evet.
Evet. Tabii yani görsel televizyon müzikleri de öyle. Yani ekrana bakmak başka bir boyut olarak çıktı tabii.
Hı hı. Peki. Arkadaşlar, evet.
Ben bir şey söyleyecektim. Piyanosuna dokunuyormuş. Diğer tarafını da çubuğun dişlerin arasında tutuyormuş. Ve o rezonans çubuğu ile
Titreşimi alıyor.
titreşimi alıyormuş. Evet. Onun şeysini şeymiş. <laughs> Resmini.
L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien en vain qu'on l'appelle s'il lui convient de refuser. Rien ne fait menace ou prière, l'un parle bien, l'autre se tait. Et c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. L'amour, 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 l'amour est enfant de bohème. Il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. L'oiseau que tu croyais surprendre battit de l'aile s'envola.